Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 9. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Oran orantı ve problemler ünitesinde test 16 hareket problemlerinin birinci kısmındayız. Şimdi formülasyondan ziyade sorularda öğreneceğiz ama formülü de bileceğiz tabii ki. Senin bileceğin ana formül bu. Yol eşittir hız çarpı zaman. Çeşitli harflerle gösterilse de genellikle x yol olarak, v hız olarak, t de zaman olarak yazılır. Şu iki formül şuradan çıkmaları zaten. İki tarafı yola böl ya da hıza böl ya da zamana böl. Çeşitli formüller elde edebilirsin. Bunun dışında bileceğin iki formül var. Ortalama hız toplam yol bölü toplam zamandır. Bu hangi sorularda genellikle kullanılır? Atıyorum buradan buraya kadar şu hızda, buradan buraya kadar şu sürede gibi sorularda kullanılır. Ama bir araç bir yolu V1 hızla gidip hiç vakit kaybetmeden aynı yoldan geri dönerse ortalama hızını şöyle buluyorsun. Aynı yolda gidip geliyor. Parçalamıyor, etmiyor. Hızlarının çarpımını iki katına al, toplamına böl gibi diyor. Hemen geçiyoruz soruların üzerinde daha net öğrenmeye. Düz mantıkla başlayalım. Saatteki hızı 90 km olan aracın 4 saatte aldığı yol. Yol eşittir hız çarpı zaman. Yol, hız 90 km, zaman 4. 4 kere 9 360. Düz mantıkla da girebilirsin. Bu araba saatte 90 km gidiyorsa 4 saatte 4 kere 90'dan 360 gider. Bir Denizli. Bir otomobil 600 kilometrelik yolu saatte 120 hızla ne kadar da gider? Orantıyla da bulabilirsin ama yol eşittir hız çarpı zamanı kullanalım. Yol eşittir hız çarpı zaman. İki tarafı 120'ye böl, zamanı 5 buluruz. 2 Ceyhan. Aynı mantık 910 kilometrelik yolu 13 saatte alırsa hız nedir? Yol eşittir hız çarpı zaman. Yol eşittir hız bilmiyorum. Zaman 13. İki tarafı 13'e böldü mü V'nin hızın 70 olduğu görülür. 3 Ceyhan. Yakınlaşalım. Bir otomobil 360 kilometrelik yolu saatte ortalama 120 hızla gidip 90 kilometre hızla dönmüştür. Gidiş dönüş toplam kaç saat sürmüştür? Şimdi bir yol var. Şöyle yapalım. Yol eşittir bir gidiş var. Aynı yolu 360 kilometre yol. Bir gidiş var, bir dönüş var. Gidişte 360'lık yolu yol eşittir hız çarpı zaman ya. Hız 120 ne kadar sürede gitmiştir? T sürede. İki tarafı 120'ye böl 3. 3 saatte gitmiş. Dönüşüne bakıyorum. Yine aynı yolu yol eşittir hız çarpı hız 90'mış dönüşte. T K diyelim. K zamanındayız. K eşittir 4. 4 saatte de döner. Gidiş dönüş toplam 3 artı 4'ten 7 bulunur. 4 Ceyhan.
Bir araç Ankara'dan Çankırı'ya 60 km hızla gidip saatte 90 km hızla dönmüştür. Aynı yol çünkü. Ortalama hız. Ortalama hız nasıl bulunuyordu? Gidiş dönüşte aynı yol kullanılıyorsa 2 çarpı hızlar çarpımı bölü hızlar toplamı. 2 çarpı hızlar çarpımı hız 60, hız 90. Bölü bu iki hızın toplamı 60 ile 90'dan 150'ye getiriyor. 30'a böl 3, 30'a böl 5, 5'e böl 1, 5'e böl 12. 2 kere 12 24, 3 ne de çarptım mı 72 çıkıyor. 5 Bursa. Bir araç saatte V kilometre hızla yol aldığında A kentinden M kentine 5 saatte falan falan yol aldığında da 4 saatte gidiyor. Bu AB kenti arası ne kadardır? AB yoluna x diyelim. Yol eşittir. İlk gidişine bakıyoruz. V hızla 5 saatte gidiyor. Aynı yol döndüğü için eşit diyorum. Yol eşittir. Hız çarpı zaman. Bu defada V artı 30 hızla 4 zamanda yani 4 saatte gidiyor. Bu eşitlikten yola çıkalım. 5V eşittir 4'ü içeri dağıt. 4V artı 120 V eşittir 120. AB kenti arasını soruyor. X'i soruyor. İster burada ister burada V'yi yaz anlarsın. Burada daha kolay. V yerine 120 yazdığımız zaman 5 çarpı 120'den hız pardon AB kenti arası 600 kilometre bulunur. 6 Adana. Harfler olduğu zaman öğrencinin kafası karışmıyor. Karışıyor ama gerek yok. Diyor ki T saatte 2x kilometrelik yol alan bir araç aynı hızla ne kadar yol alır? Oran orantıyı da kullanabilirsin ama şöyle diyelim. Yol eşittir hız çarpı zaman ya. 2x yolu hangi hız? V hız diyelim. T saatte alıyor. Hızına bakalım. Hız 2x bölü T olarak çıkar. Aynı hızla x bölü 2 saatte ne kadar yol alır? Gittiği yola y diyelim. Yol hangi hızla? V hızlaydı. V'nin de xt cinsinden bulduk. Bu hızla ne kadar sürede? X bölü 2 saatte. Zamanında böyle yazdık. Şimdi ikiler götürür. Ne kaldı? X ile x'in çarpımı x kare, aşağıda da bölü t'si mevcut. 7 Ceyhan. Saatteki hızı 90 kilometre olan bir araç bir yolun 3'te 1'ini aldıktan sonra 2 saat daha giderse yolun 3'te 4'ü gitmiş oluyor. Buna göre yolun tamamı. Şimdi yol. Hani 4, 3 payda da var. Yolu 12x olsun. 3'te 1'i gidiyor. Yani 4x kilometre gitti. Sonra 2 saat daha giderse hızı 90 olduğuna göre 2 saatte 120 daha gider. Yolun 4'te 3'ünü gitmiş oluyor. Yani bu topladıklarım gittiği yoldur. Yolun tamamı 12x'ti. Bunun 4'te 3'üne eşittir. 9x'e eşitmiş. Bunu karşıya at. 120 eşittir 5x, x eşittir 24. Gittiği yolun tamamı. 12x demiştik. 12 çarpı Bir hata yapmayalım. Tamam. 90 3'te birini alıyor. 4x. 2 saat daha giderse saatte 90 kilometreden 2 saatte 180 eder. Bak. İşte bu işlem hatalarını yaptık mı yanıyoruz. 180 eder. Tamam. 5x 180'den x eşittir 36. Tamam. Şimdi yolun tamamını bulalım. 12x'te 12 çarpı 36. Kaç eder? 432 eder baba. İşlem hatası yaptık mı? 360, 72, 432. Evet. 8 Bursa. Bir araç 60 km hızla 2 saat, 90 km hızla 3 saat alıyor. Buna göre ortalama hız. Şimdi ortalama hız parça parça gelindiğinde ne dedik? Toplam yol bölü toplam zaman. Toplam yola bakalım. Şimdi şöyle düşün, iki parçalı halinde. 60 hızla 2 saatte gidiyor. Hız çarpı zamandan bu yol 120. 90 hızla 3 saatte gidiyor. 180'de bura. Toplam yol nedir? 300. Yine işlem hatası yapıyoruz. 93 çarpı 180 bulmak da ayrı bir kafa. 90 hızla 3 saatte 270 yol gider. Toplam yol kaç eder? 390. Zaman nedir? 2 saat, 3 saatte orada geçiriyor. 5 saat. 390'ı 5'e böldüm mü ne olur? 70. 350 olsa 70, 78 olur. 9 Edirne. Saatteki hızı v kilometre olan bir araç bir yolun 3'te birini gittikten sonra 2 saat daha giderse yolun yarısını gitmiş oluyor. Buna göre bu araç yolun tamamını saatte 5 hızla gitseydi ne kadar da giderdi? Şimdi yolun yarısından bahsediyor. 3'te birinden. Yolun tamamı 1 bölü 2 mantığı da var ya yarıda. 6x diyelim. 3'te birini gidiyor. 3'te 1 nedir 6x'in? 2x. Gidiyor sonra 2 saat daha gidiyor. Saatte v gidiyor. 2 saatte 2v gider. Gitti yol yolun yarısıymış. Yani 3x'miş. X yerine 2v diyebilirim. X yerine 2v yazdım. Hani bilinmeyenleri azaltmaya çalışıyorum. Yolun tamamını 12v diyebilirim. Şimdi hızı 5v olursa kaç saatte gider? Yol eşittir hız çarpı zamanı kullan. Yol eşittir hız çarpı zaman. Bu bunu götürecek. T zaman nedir? 12 bölü 5. 2 yine genişleterek daha kolay bulursun. 24 bölü 10 yani 2,4 olarak bulunur. 10 Edirne. Şimdi biraz uzaklaşalım. 11. Birimlere dikkat et, yanarsın. Bir gemi şekildeki A ve B iskeleler arasındaki yolu A'dan B'ye giderken dakikada 100 metre hızla, dakikada 100. B'den A'ya giderkense dakikada 250 metre hızla alıyor. Gemi A ve B iskeleleri arasındaki gidiş dönüşü toplam 70 dakikada tamamladığına göre iki iskele arasındaki uzaklık. İki iskele arasındaki uzaklığa x diyeyim. Toplam gidiş dönüş 70 ise T dakika gidişte kullansın. Gidişte dönüşte 70 eksi T dakika sürsün. Toplam 70 dakika. Yol eşittir hız çarpı zaman gidişi hesaplıyorum. X yolunu 100 dakika 100 hızında T dakikada gidiyor. Aynı yolu 250 dakikada 250 metre hızla 70 eksi T dakikada gidiyor. Bu eşitlikten yararlanıyoruz zaten. 50'ye böl 2, 50'ye böl 5. 2T eşittir 5'i içeri dağıt. 350 eksi 5T. Bunu karşıya at. 7T eşittir 350 ise T eşittir 50. Şimdi uzaklığı buluyoruz iki iskele arasındaki. X'ti zaten. İster burada ister burada yerine yaz. X eşittir 100 çarpı T'yi 50 buldum. 5000 çıktı, şıklarda yok. Neden? Sen metre bazında çalıştın. Kilometreyi soruyor. 1 kilometre 1000 metre olduğuna göre 1000'e bölerim. Kilometre çeviririm. Yani 5 bulurum. 11 Ceyhan. Şöyle yapalım. Biraz daha yaklaşabiliriz. Çok değil. İşte harfli olduğu zaman öğrenci dedim ya şaşırıyor ama aynı mantığı kullandığı zaman sıkıntı yok. Ahmet evinden çıkıp saatte A kilometre hızla koşarak okula gidiyor. Saatte B kilometre sabit hızla yürüyerek dönüyor. Ahmet'in yaptığı koşu ve yürüyüş toplamı B T saat sürdüğüne göre evi ile okul arasındaki mesafe ABD türünden nedir? Şimdi şöyle diyelim. Mesafe x diyelim. X yolunu gidiş dönüş toplam T saat mi? Gidişi Y olsun. O zaman dönüşü T eksi Y. Topladım mı T? Gidişte A hızla ne kadar zamanda gidiyor? Y zamanda. Dönüşte de yine aynı yolu B kilometre hızla burada söylüyor. T eksi Y zamanda. Şimdi adım adım git. Ne diyor? Yol. X tamam. ABT türünden soruyor. Buradan da burada da bulabilirim ama Y'yi ben ortadan kaldırmam lazım. Y'li bir şey sormuyor. Orada da eşitlikten yararlanırım. Ne demek? X A çarpı Y'ye eşit miydi? X aynı zamanda buna da eşit. BT eksi BY. Bunu buraya at. AY artı BY eşittir BT. Maksat Y'yi diğerleri cinsinden bulmak. Y parantezine al. A artı B eşittir BT. Y dediğin değer BT bölü A artı B çıktı. Şimdi yolu soruyor. Yolu ABT cinsinden yaz. Bakıyorum burada yazayım. X eşittir A çarpı Y'yi de BT bölü A artı B buldum. Düzenlerim. A çarpı B çarpı T yukarıda. A artı B burada. İki şık arasında gidebilirsin. AD arasında dikkat et. 12 Adana. Yaklaşalım iyice. Bir araç A kentinden B kentine saatte V kilometre hızla gitmiş ve hiç durmadan A kentine saatte 3V hızla dönmüştür. Gidiş dönüş toplam süresi 14 saat olduğuna göre gidiş süresi ne kadar? AB arası X olsun. V hızla gidiyor. 3V bölü 4 hızla dönüyor. Toplam 14 saat mi? Dönüşte gidişte T süre kullansın. Dönüşte 14 eksi T. Toplam 14 saat. Yine aynı mantığı kullanacağız.
Yol eşittir hız çarpı zaman. Yol eşittir hız çarpı zaman giderken aynı yol dönerken de 3V bölü 4 hızla 14 eksi T zaman. Şimdi 4'ü içler dışları pratik yapalım. 4 ne çarp? 4VT. 3'ü de 3V'yi içeri dağıt. 42V eksi 3VT. Karşıya at. 7VT eşittir 42V. V'ler gider. 7T 42 ise T eşittir 6. Ne diyor? Gidiş süresi. Ona zaten T demiştik. 6 olarak buluyoruz. 13 Bursa. A kentinden B kentine hareket eden bir araç B kentine saatte 180 km hızla gidilmesi gerekirken gitmesi gereken süreden 5 dakika geç 100 km hızla giderken 20 dakika erken varıyor. Buna göre gitmesi gereken süre kaç dakika? Şimdi dikkat et. Saat kilometre bölü saattir. Dakikaları saate çevirelim. 5 dakika. Dakika cinsinden verilen ifadeyi saate çevirmek için 60'a bölerim. 1 bölü 12 saattir. Bunu 1 bölü 12 saat diyelim. 20 dakikayı da 60'a bölersen 1 bölü 3 saat. Şu erken ifadesini silmeyelim ama. Peki. Gitmesi gereken süre T olsun. Şimdi AB arası X diyelim. 80 hızla giderse gitmesi gereken süreden 1 bölü 2 saat daha geç. Yani daha uzun süre gidecek. Yani T süreyi de gitmesi gerekiyordu. T artı 1 bölü 12 saat gidecek. Aynı yolu 100 hızla giderse gitmesi gereken süre T'den 1 bölü 3 saat erken, daha kısa sürede 1 bölü 3 saat daha kısa sürede varıyor. Bu eşitliği kullanacağız. 20'ye böl 4, 20'ye böl 5. 4'ü içeri dağıt. 4T artı 1 bölü 3. 1 bölü 12'yi çarpıyoruz ya. 5'i içeri dağıt. 5T eksi 5 bölü 3. Bunu buraya, bunu buraya atarsak T eşittir 2. Atlama. Gitmesi gereken süreyi soruyor. Ona T demiştik. 2 çıktı. Niye çıkmıyor baba? Çünkü saate çevirdik biz bunu. Dakika soruyor. 2 saatte 2 çarpı 60'tan 120 dakika olarak bulunuyor. 14 Edirne diyoruz ve telifli soruya görüntü vermeden geçiyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.